AkademiX T V'den herkese merhaba. Bugün yanımda Mühendislik Fakültesi Kimya Mühendisliği bölümünden Büşranur Berber var. Büşra merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Öncelikle biraz seni tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Büşra, yirmi yedi yaşındayım. E, lisans hayatıma kimya mühendisliğinde başka bir okulda başladım. Daha sonra Süleyman Demirel Üniversitesi'ne geçiş yaptım. E, şu anda da burada yüksek lisans yapıyorum. Böyle.
Peki neden Süleyman Demirel Üniversitesi'ni seçtin yüksek lisansın için ve bir de neden bu bölümü okumak istedin?
E, öncelikle neden bu bölümü okumak istediğimle başlayayım. Ben bilinçli ve e, araştırarak yazdım bu bölümü. E, zaten hep mühendis olmak istiyordum. Ve araştırırken gördüm kimya mühendisliğinin çalışma alanı çok fazlaydı. Ders içeriklerine baktım. Beni de çekti açıkçası. E, o yüzden kimya mühendisliği yazdım. E, Süleyman Demirel Üniversitesi'ni seçme sebebim de buralıyım, Ispartalıyım. Arkadaşlarım çok fazla burada okuyan arkadaşım vardı ve sohbet ederken hep böyle ne kadar aktif olduklarından, e, ne kadar böyle sosyal olduklarından bahsediyorlardı. İlk olarak onun için geldim aslında. Çünkü ben sosyalliğin aslında akademik kariyeri de beslediğini düşünüyorum bir yerde. Gelince de deneyimledim. Süleyman Demirel Üniversitesi gerçekten öğrenci dostu bir üniversite. Öğrenci ön plana alan, sizin sorunlarınızı dinleyen bir üniversite ve gerçekten aktif. O yüzden Süleyman Demirel Üniversitesi'ni seçtim.
Peki, şunu sormak istiyorum. Ee, buraya geldiğinde e, bu üniversitede ne gibi avantajlardan faydalandın? Örnek veriyorum, e, bir mühendislik öğrencisisin ve mühendislik alanlarında birçok proje oluyor. Yaptığın projeler var mı? E, bu projelere destekler ne şekilde oluyor?
Ee, şöyle, öncelikle akademik kadromuz muhteşem. Yani hiç hiçbir hocamız ünvanının kölesi olmuş hocalar değil. Bir şey yapmak istediğin zaman elinden tutuyorlar burada. O yüzden çok gerçekten avantajlı hissediyorum kendimi. Mesela çok daha büyük laboratuvarlı okullar olabilir ama bizim laboratuvarlarımızda gerçekten birinci sınıfta olsanız, ikinci sınıfta olsanız, yani daha meslek derslerine başlamasanız bile oralara girip deneyimleyebiliyorsunuz. Teoride öğrendiğiniz şeyleri pratiğe dökebiliyorsunuz. Hocalarımızın ekipleri oluyor, onlara katılıp akademik hayatınız için bir adım atmış olabiliyorsunuz. Bir de Mesela ben TÜBİTAK projesi yaptım lisansta. Ama mesela ben istisna değilim. Benim gibi birçok arkadaşım bu projelerden faydalandılar. Çünkü hocalarımız gerçekten çok ilgili. E, lisansta e, bitirme tezimiz oluyor mühendislik olarak bizim. Bu bitirme tezimizde TÜBİTAK iki şekilde destekliyor. E, eğer bir projeniz varsa bunu sanayide de destekleyecek bir e, fabrika bulursanız birlikte ortak bir proje yapabiliyorsunuz. E, ya da sadece okulla, hocalarınızla yaptığınız bir proje var. Bu şekilde çok fazla e, desteklenen projeler var. Ya da dediğim gibi hocaların ekiplerine katılıp, bursiyer olup orada lisans bursiyeri, yüksek lisans bursiyeri olup e, projelerde bulunabiliyorsunuz. Aynı zamanda mesela benim başka birçok arkadaşım da kimya mühendisliği kongrelerine katıldı henüz daha lisanstayken. E, ki bu normalde çok zordur lisansta kongrelere katılmak. E, ama dediğim gibi hocalarımız gerçekten bir şey yapmak isteyene yaptırıyorlar, yanlarında oluyorlar. Bu şekilde kendimi avantajlı hissediyorum açıkçası.
Çok güzel. Bir de şunu sormak istiyorum Büşra. Ben de bir mühendislik öğrencisiyim. Aşağı yukarı ders işleme tekniklerinin e, ikimizin de hakim olduğu noktalar olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir de hani bunu bilmeyen arkadaşlar için biraz ders işleyişinden, tekniklerden, o süreçlerden bahsedebilir misin?
Tabii bahsedeyim. Kendi bölümüm için konuşacak olursam bizim bölümün şöyle bir handikapı var. Adında kimya geçiyor. Ve zannediliyor ki tercih yapacak arkadaşlar da aslında böyle zannediyor olabilir. İşte çok fazla kimya ile içli dışlı olacağız. Aslında biz bir mühendislik yani öğrencisiyiz. Daha çok matematik, fizik, bütün derslerimiz bunlarla ilgili. Yani kimya derslerimiz bir elin parmağını geçmez. Ders içeriği olarak da tüm mühendisliklerde görülen neredeyse termodinamik, akışkanlar mekaniği, ısı değiştiriciler, ısı ve kütle aktarımı gibi temel mühendislik derslerinin yanında seçmeli birçok işte hangi alana daha yakınsanız, mesela işte elektriğe daha yakınsanız elektrik devreleri dersi alabilirsiniz. Biyolojiye daha yakınsanız mikrobiyoloji dersi alabilirsiniz. Bu şekilde çok çeşitli şeyler öğrendiğimiz bir fakülte, biz kendi fakültem açısından. Bir de şunu söyleyebilirim ders işleyişi olarak. Temposu hiç düşmeyen bir bölüm bizim bölüm. Çünkü sürekli bir quiz oluyor, sürekli bir sınavınız oluyor, sürekli rapor yetiştirmeniz gerekiyor. Bunu da bilerek yazılmasını ben tavsiye ediyorum. Çünkü böyle hani daha üniversitede işte rahatlarım gibi olmuyor mühendislik. Her alanı olmuyor. Ama bizimki ekstra böyle bir de laboratuvar derslerimiz de olduğu için çok fazla aktif. Ders programının boşluklarında işte bu bahsettiğim termodinamik gibi, akışkanlar mekaniği gibi derslerin pratikte soru çözümleri yapılıyor ve bunlar mesela ders programında olmayan saatlerde yapılıyor.
Bu şekilde yoğun bir eğitim var ama güzel, eğlenceli.
Oldukça yüksek tempoda ilerliyorsunuz yani.
Çok yüksek, aynen.
Çok güzel. Bir de şunu sormak istiyorum. Şu an mühendislik fakültesindeyiz. Ee, burada en çok vakit geçirmeyi sevdiğin veya en çok vakit geçirdiğin yerler nereler?
Ben yüksek lisans da yaptığım için aslında hep laboratuvardayım ve çok seviyorum laboratuvarda vakit geçirmeyi. Ama aynı zamanda böyle çıkıp bu çimlerde birçok öğrenci görmek de gerçekten içimi ferahlatıyor. Ee, ve Süleyman Demirel Üniversitesi başta da bahsettiğim gibi aktif, sosyal, aynı zamanda samimi bence. Hani bu üniversitenin kültürü bence samimi olması. Yani orada oturan birinin yanına da oturup sohbet edebiliyorsunuz. Ee, işte bu çimler ve laboratuvar benim en çok vakit geçirmeyi sevdiğim yerler arasında.
Çok güzel. Bir de şunu sormak istiyorum Büşra. Seneye ilk defa buraya gelecek olan öğrencilere ve kimya bölümü seçecek öğrencilere, öğrenci arkadaşlarımıza daha doğrusu, buradan ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Başta kimya mühendisliği için şunu söyleyebilirim. Diğer mühendislikler kadar popüler olmadığı için açıkçası şu anda biraz kaynak sıkıntısı çekiyoruz. Yani Türkçe kaynak bulmakta tabii ki var ama eksik. O yüzden Türkçe bile okusalar bir araştırma yaparken İngilizceye çok fazla maruz kalacaklar. O yüzden İngilizceye mesafeli olmamalarını ben tavsiye edebilirim. Buraya gelirken de işte e, vizyonlarını genişletmeye, işte sadece okumaya değil, buradan bir şeyler almaya gelirlerse kesinlikle Süleyman Demirel Üniversitesi ve benim bölümüm e, bir şey almak istediğinde sana veren bir okul ve bölüm. Böyle.
Büşra, son olarak şunu sormak istiyorum. Benim fakültem cümlesini tamamlayacak olsaydın nasıl tamamlardın?
Benim fakültem, benim evim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bugün yanımda Büşra vardı. Merak ettim ve sizin de merak edebileceğiniz soruları kendisine yönelttim. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. AkademiX'te kalın.